Hala toz olup gitmediler. Bir dümen çeviriyorlar ama anlarız, bir bakalım. Çak, şuradan bazı haydutların listesini ver hele. Onların hakkından gelecek bir deli bozuk bulmam lazım. Lan bu değil. Şu anasını babasını kesenleri ver. Jesse James. Yaramaz. Billy the Kid. Daha dünkü bebe. Bonanza'dan has. Lan bu melek gibi olan kim koydu bunu buraya? Sonra kaldır bunu, oğlanın başı derde girmesin. İşte. Bak beri.
Buyur Şerif.
Çak. Rahat dur. Brokeback'li Bakberi. Bu işi ancak sen halledersin Bakberi. Ele dağdan gelip burada boru öttürmek olmaz. Öyle değil mi? O kel kafalıyı var ya, öyle bir yere ser ki bir cannonball'lu olarak koysun, kaparsın, kaparsın, kaparsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyk... Hah, geldi işte.
Güreş turnuvası düzenliyor musun Şerif? Adımı yazdırmaya geldim.
Bırak şimdi güneşi de geç bakalım şöyle. Brokeback'li Bakberi. Bakberi senden şikayetçi. Ben kanun adamıyım. Aranıza girmek olmaz. Bakberi seni düelloya davet ediyor.
Davetine icabet ederiz, geri çevirmeyiz.
Osmanlıymışsınız galiba Aziz Bey.
Evet, İstanbulluyuz.
İstanbul'un hamamlarını çok duydum. Türk hamamı.
Evet, gerçi biz Samatyalıyız ama Galata'da da arkadaşlarımız var. Teşrif edersiniz İstanbul'a.
Ay hiç çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir gün hamamlara böyle sıcacık bol köpüklü.
Hamama giren terler yalnız.
<laughs> Anladım ne dediğinizi.
Ben anlayamadım.
Ne oluyor lan? Düello dedik. Düello ne oldu?
Böyle haza bir beyefendiye ateş edilmez. Salonda bir şeyler içer miyiz Aziz Bey?
Siz için biz daha sonra iştirak ederiz. Herkese saygımız vardır. Şerif, adımı yaz. Hadi selametle.
Görüşmek üzere. Bir gün bir kadeh içkinizi içerim.
Başımla beraber.
Umarım.
Ne yapıyorsun lan? Biz sana adamı vur dedik, sen kendine vurduracaksın civelek.
Şerif, seni var ya buraya çivilerim. Delirtme beni.
Aziz Efendi. Aziz Efendi. Kuru kuru olmaz. Dur ulan dur. Antrenman yapalım, hamlığın gitsin. Dur ulan yağlama. Daha fazla yağlama, başımız belaya sokacak. Sırtıma sür biraz. Dur ulan gel, konuyu bilmiyorsun. Yürü. Bu kim? Yürü yürü.
Kel, kur, kendi işini kendin gör. Bak beri. Lan beri bak! Geç söyle akşam vaazından sonra Şerif seni düelloya çağırıyor de. Sen de her zamanki gibi çanın oraya geç.
Bizi görenler sakın kıskanmasınlar. Bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Evlenerek,
Evlenerek mesut olsunlar. Bizi gör...
Evde bunları bulabildim, bir de şemsiye var.
Ay sağ ol Betty. Ay ben ilk defa böyle bir şey giyeceğim. Bak bakayım nasıl.
Gel bakalım böyle.
Aziz. Umarım boşuna uğraşmıyorsundur. Daha telgrafa cevap gelmedi.
Gelecek yavrum, inşallah gelecek. O atla gösteri yapan adam vardı, ne oldu?
Cevap bekliyoruz.
Aziz, şiir okuyacak kızımız geldi. Oku yavrum.
Bir apaçı ağlıyor. Gözleri yaşlı. Ya...
Aziz Bey!
Ne var lan?
Şerif Lloyd seni meydanda düelloya davet ediyor. Saat altıda.
Aziz, bırak ben gideyim.
Şerif'in karşısına ben çıkacağım.
Suzan, seni ateşe atamam.
Aziz benim işim bu. Benim için çocuk oyuncağı. Benden daha hızlı silah çekemezsin.
Ben de hızlı silah çekiyorum bak.
Benim silahım lan o.
He.
Çek bakalım silahını, ne kadar hızlısın.
Suzan, sana nasıl silah çekeyim?
Benden daha hızlıysan düelloya sen gidersin. Hadi çek.
Suzan, şef, Çak, Lemi.
Çek! Çek! Çek!
Bir karar verin amına koyayım be.
Şerife söyle, Susan Van Dyke'la dövüşecek.
Bizim deliye bir bakayım ben.
Kızım.
Baba.
Dur Aziz. Ulan bana bak, hatıratında bunu yazarsan gebertirim seni ha.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak. Lan git.
Ne yapıyor lan bu akbaba? Ne yapıyorsun lan sen?
Hanımefendinin ölçüsünü alıyoruz. Tabut için.
Ölçü lazımsa vereyim, al. yirmi beş santim. Yürü. Suzan, sana annemin muskasını vereceğim. Her türlü musibetten, badireden korur. Vermiyorum, tamam. Seni seviyorum Suzan.
Ben de seni seviyorum Aziz.
Hadi ulan Keloğlan. Kaybol oradan, götünden zımbalayacağım şimdi. Kaybolun lan siz de.
Hayırlı işler.
Düellodan sonra kasabadan siktir olup gideceksiniz.
Orada çatıda.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Eşşoğlu eşek.
Aziz abi alayla.
Aferin lan Johnny. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Aferin Johnny.
İdraki mahali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar şiddeti çekmez. Ziya Paşa.
Şerif Lloyd, size telgraf var efendim.
Çekil lan peşinden. Valilik diyor. Teşriflerimi, Kırkpınar güreşleri. Koskoca Osmanlı Sultanı himayesinde diyor. Hem de ben organize etmişim. O telgrafı çeken ellerin kırılsın. Vali Wilson geliyor. Belediye başkanı gelir. Mutasarrıflıktan da gelen olur. Kendi ellerimle koskoca elması nasıl vereyim?
Aman ver kurtul sen de be.
Lan sirkeli suyunu siktir lan.
Lan çık dışarıda oyna sen de. Hadi.
Vur. Vur vur o kuçuya da vur. Kafasına vur ki ağabeyi gibi onu da derlet. Ya ben ne edeceğim? Ben kafayı yiyeceğim. Yarın öğlen burada olur hepsi. Kendimi vuracağım. Kendimi vuracağım.
Kolay değil yenge. Avize taşı gibi taş.
Ne dedin lan sen?
Avize taşı!
Aferin lan çak. Çak.
Yapma Şerif.
Lan bu sefer esahten çak. Babanın düşmanlarını sikeyim. Avize taşı değil mi? Aha.
Sizin genel kıyafetler de çok güzelmiş. Damat gibi olmuşsun.
Sağ ol şef.
Nasılım baba?
Annen gibi çok güzelsin yavrum. Hadi ben içeri geçiyorum.
Hadi iyi geçsin.
Sağ ol yavrum. Değil mi? Aziz, kim geldi bil. Ha? Buffalo Bill. Açılış konuşmasını sen yapacaksın.
E bu laflar boy boy.
Daha sonra da atlı kovboy. Atlı kovboya para verdim.
Buyurun geldim.
Güzel. Atının başına.
Vali geliyor. Vali geliyor. Vali, vali geliyor.
Vali.
Efendim Lemi Galip Hazine'den hoş geldiniz.
Aziz Vefa teşkilattan ama gizli.
Memnun oldum canım.
Sayın Valim, Cannonball kasabasının şerifi William Lloyd.
Memnun oldum canım.
Ben de karısıyım Betty Lloyd.
Memnun oldum
Her tarafı temizlettik efendim. Lütfen buyurun.
Sağ olun,
Lütfen buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun. <laughs> Bütün organizasyon bana ait.
Şşş, kalk lan oradan. Ben seni başka yere oturtacağım.
Kaybol, kaybol. Sayın Valim, Kızılderili kardeşlerimizle etle tırnak gibiyiz yıllardır. <laughs> Ayrıca kazanana takdim edeceğimiz ödülü de zaten size veriyorum.
Sağ olun.
Efendim başlıyoruz.
Buyurun.
Yek, dü, tecrübe. Yek, dü, tecrübe, tecrübe. Sayın Vali, Sayın Kaymakam, kıymetli belediye başkanı, birbirinden değerli Kızılderili kardeşlerimiz ve Cannonball ahalisi. Unuttuğum biri var mı diye bakıyorum. Şimdi sultanımızın Tophane nahiyemizle kardeş kasaba ilan ettiği bu güzide beldemizin Cannonball'un düşman işgalinden kurtuluşunun temsili milisler tarafından canlandırılması arz ederim.
Bir Apache ağlıyor, gözleri yaşlı, yalnız bir kovboydu, dağları aştı. Ağla kovboy ağla, ben de ağlayayım, bu topraklardan sana arsa bağlayayım.
Bak lan, sen de bir şeyler yap, valinin gözüne girelim hadi.
Amerikan kovboyları donsuz gezerler. Çıplak atın üstünde kum.
Şimdi de Susan Van Dyke'tan atış gösterisi.
Fırla fırla. Dikkat et, valiyi vurma. Çocuklar, beş dakikamız var.
Pehlivan, pehlivan! Yiğitler çıktı meydana, her biri birbirinden merdane. Atlar gibi tepişin, aslanlar gibi güreşin. İşte meydan, işte pehlivan. Alta geldim diye erinme, üste çıktım diye şişinme. Alta gelirsen kapış, üste gelirsen paça kazık dağıt yapış.
Kazanan Aziz Vefa!
Bravo Aziz.
Kazanan ne alıyordu?
Kafasını. İşine bak lan.
Önüne bak lan.
Kazanan Küçük Joe! Kazanan Aziz Vefa! Kazanan Cash Joe!
Aferin, bravo.
Kazanan Aziz Vefa! Kazanan Big Ben!
Bravo Aziz. Harbiden indiriyor musun yoksa kıyak mı geçiyorlar?